Faktomat'a yeniden hoş geldin. Bugün gözümüzün önünde olan ama çoğu zaman hafife aldığımız bir şeye bakıyoruz, bitkiler. Onlar sadece yeşil ve güzel değiller, aynı zamanda inanılmaz derecede zeki, uyumlu ve gizemlidirler. Şimdi sana, bitkilerin doğanın gerçek ustaları olduğunu kanıtlayan beş şaşırtıcı gerçeği göstereceğim. Birinci gerçek, bitkiler birbirleriyle iletişim kurabilir. Evet, doğru duydun. Kökleri aracılığıyla ya da özel kokular yayarak, diğer bitkileri tehlikelere karşı uyarabilirler. Örneğin, bir bitki tırtıl tarafından saldırıya uğradığında kimyasal sinyaller salgılar. Bu sinyaller yakındaki bitkilere ulaşır ve onları alarma geçirir. Sonra bu bitkiler kendi savunma maddelerini üretmeye başlar ve tırtılları uzaklaştırır. Görünmez ama etkili bir uyarı sistemi. Bitkilerin gizli dili. İkinci gerçek, dünyanın en büyük çiçeği Titan arumdur, yani Rafflesia arnoldii. Bu dev çiçek bir buçuk metreye kadar büyüyebilir. Ama en şaşırtıcı özelliği, çürümüş et gibi kokması. Neden mi? Böcekleri çekebilmek için. Kendi kökleri veya yaprakları yoktur, tamamen başka bitkilerin üzerinde yaşar. Ve sadece birkaç gün boyunca çiçek açar, sonra solar. Kısacası, kısa ama unutulmaz bir gösteri. Titan Arum bize doğada hayatta kalmanın ne kadar şaşırtıcı yöntemlere bağlı olabileceğini gösteriyor. Üçüncü gerçek, bazı bitkiler suyun altında ya da nemli topraklarda bile nefes alabilir. Bataklıklar, göller veya taşkın bölgelerde yaşayan bu bitkiler, oksijeni doğrudan sudan alarak hayatta kalır. Bu yetenek, diğer canlıların yaşayamayacağı koşullarda onlara hayat verir. Onlar adeta doğanın gizli hayatta kalma uzmanlarıdır. Dördüncü gerçek, küçük ama ilginç bir bitki, mimoza. Bu bitkinin olağanüstü bir savunma mekanizması vardır. Yapraklarına dokunduğunda saniyeler içinde kapanır. Bu hareket, onu yemek isteyen canlıları şaşırtır ve uzaklaştırır. Ve ilginç olan şu, yapraklar tekrar tekrar kapanabilir, her dokunuşta aynı tepkiyi verir. Yani bitkiler çevrelerine aktif şekilde tepki verir, üstelik bu, genellikle sadece hayvanlara ait sandığımız bir davranıştır. Beşinci gerçek, bitkiler öğrenebilir ve geçmiş deneyimlerini hatırlayabilir. Evet, doğru duydun, onlar bir beyinleri olmadan da hafıza oluşturabilir. Stres yaşadıklarında, mesela kuraklık veya az ışık, bu deneyimleri kaydederler. Sonraki sefer aynı durumla karşılaştıklarında çok daha hızlı ve etkili tepki verirler. Köklerini, büyüme hızlarını ya da çiçek açma zamanlarını buna göre ayarlarlar. Yani bitkiler çevrelerini analiz eder, bilgiyi saklar ve hayatta kalmak için kullanır. Beyinsiz bir zeka ama olağanüstü etkili. Sonuç olarak, bitkilerin dünyası sadece yeşil ve süsleyici değildir.
Onlar iletişim kurar, çevrelerine tepki verir, deneyimlerini hatırlar ve hayatta kalmak için inanılmaz yöntemler geliştirir. Bir dahaki sefere ormanda yürürken ya da bir bahçeye baktığında unutma, her bitkinin kendi hikayesi, kendi stratejisi ve kendi küçük dünyası vardır. Bu video hoşuna gittiyse, Faktomat'a abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutma. Böylece doğa hakkındaki hiçbir şaşırtıcı gerçeği kaçırmazsın. Ve yorumlara yaz, hangi bitki gerçeği seni en çok şaşırttı?